Efendim şimdi de obezite cerrahi operatör doktor Fırat Tutal konuğumuz olacak. Ona yine çok güzel sorular hazırladık. Obezite cerrahisi operatör doktor Fırat Tutal konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Hocam hemen başlayalım. Obezite nedir?
Obezite vücudumuzdaki yağ oranının artmasıdır. Günümüzde dünyada şu an 1 milyardan fazla insanın en büyük sorunu olmuştur.
Maalesef.
Ve fast food, sanayileşme, teknolojinin getirdiği insanlığa verdiği bir cezadır aslında.
Ceza.
Evet.
Bence de ceza.
Evet. Peki hocam pandemi döneminde insanlar ne kadar kilo aldı? Bu konuda bir araştırma var mı?
Bununla ilgili yeni Mayıs ayında bir araştırma şirketinin, yurt dışında bir araştırma şirketinin yaptığı bir araştırma var. Sonuçlarına göre Türkiye'de de 1000 kişiyle görüşmüşler bu araştırma için. Türkiye'de ortalama kişi başı 6 kilo almış.
Kişi başı.
Evet.
Oo.
Pandemi de değil mi hocam?
Ben aldım yani eminim.
Pandemiyle beraber.
<laughs> Birisi benim.
Hepimiz aldık da.
<laughs> Aa,
Benim çocuklarda ben son dönemde çok fazla gözlemlemeye başladım da hocam bunu ben.
Evet.
Yani
İşte paketli gıda, fast food, hareketin azaltılması, özellikle pandemi döneminde eve kapanma, düzenli hareketin azalması
evet.
tabii
en büyük nedendi. %70 oranında pandemide hareketimiz azaldı.
Kesinlikle.
maalesef. Hocam bu obezite nasıl tedavi edilecek?
Şimdi obezite tedavisinin aslında kişiye özel bir tedavi. Burada bizim değiştirmek istediğimiz bir yaşam şekli var, bir beslenme alışkanlığı var ve bunu kurtarmak için, değiştirmek için çeşitli yöntemlerimiz var. Bunların içinde kişinin ölçümleri, boyu, işte yaşı, kilosu, ek hastalıkları her şey belirlendikten sonra en hafifinden en ağırına ameliyat yöntemlerine doğru giden bir skalamız, tedavi skalamız var diyebiliriz. Bunların içinde ameliyatsız olarak uyguladığımız yöntemlerin başında da mide balonu geliyor. Mide balonuyla yaşam şekli değişikliklerini, beslenme alışkanlıklarını başarıyla uygulayabiliyoruz.
Peki hocam en etkili kilo verme yöntemleri, çözümleri nelerdir?
En etkili kilo verme yöntemlerini belirlemek için ilk önce hastanın hem hikayesini, medikal hikayesini hem de vücut analizini, yağ oranını öğrenmemiz gerekiyor. Vücut kitle indeksini hesaplamamız gerekiyor. Buna göre aslında 18 ile 25 normal bir insanın vücut kitle indeksidir.
Evet.
25 ile 30 arası şişman, 30'un üstü obezite, 40'ın üstü de morbid obezite olarak değerlendirilir. Biz morbid obezite.
Morbid obezite.
Niye morbid diyoruz? Çünkü vücut kitle indeksi 40'ı geçince morbidite dediğimiz ek hastalıklar artık kişiyle beraber başlıyor.
Evet.
İstese de istemese de kesinlikle her
İşte kalp hastalıkları değil mi?
Tamam.
5 yılda bir yeni bir branş doktoruyla karşılaşması gerekecektir. Onun için morbid obezite diyoruz. Tedaviyi seçerken de hastanın bu özelliklerine göre bir karar veriyoruz. Genelde 27'nin üstü bizim tedavi etmemiz gereken grup başlıyor.
27 şey mi?
Vücut kitle indeksi.
Yaş.
İndeksten bahsediyorsunuz.
Evet, kilogram bölü metrekare
Ha, yaş değil.
Vücut kitle endeksi.
hesaplamasını da kısaca söyleyeyim.
Tamam.
Evet, beden kitle indeksi, vücut kitle indeksi diye anlatılır.
Onu da bir açarsınız yani seyircilerimiz için. Mesela Şu anda neye göre hani onu nerede ölçtürecekler, onu nasıl bilecekler? Bir beden kitle...
Vücut kitle indeksini ölçmemiz için, özür dilerim, bilmemiz gereken şey boyumuz ve kilomuz.
Hı hı. Evet.
Birimi de kilogram.
Mesela ben 1.76'yım.
1.76. Kaç kilosunuz Ebru Hanım?
Şu an 60 kiloyum.
60 kiloyu, 60'ı 1.76'nın karesine bölmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Bunu tabii kafadan yapamıyorum şu an. Öyle bir <laughs> durumum yok. Ama tahminen herhalde 18 gibi bir şey çıkacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Sağlıklı değerlerde çıkacaktır. Bu hesaba göre eğer 27'nin üstüyse yardımcı yöntemlerden faydalanmanız kilo verme başarınızı arttıracaktır ve kalıcılığı sağlayacaktır. Biz genelde vücut kitle indeksi 35'i geçince ameliyat öneriyoruz.
Oo.
40'ı geçince de kesin ameliyat öneriyoruz.
Benim dikkatimi çekti. Hocam bu bir yutulabilir mide balonuymuş.
Evet, bu bir yutulabilir mide balonu. Aynen öyle.
Bunu mideye sönük bir şekilde herhalde koyuyorsunuz.
Bunu mideye yerleştiriyoruz. Aslında burada ilk önce şunu söylemek istiyorum. Biz mide balonlarını 80'li yıllardan beri kullanıyoruz. İlk 86 yılında Amerika'da mide balonu uygulaması başladı. Ama günümüze kadar mide balonlarındaki en büyük problem endoskopi ve anestezi eşliğinde yerleştirilmesi veya çıkartılmasıydı. Yani muhakkak endoskopi ve anestezi gerekiyordu. Bu balonda bu açıdan kesinlikle çığır açan bir teknoloji var. Neden? Çünkü bu balonu yerleştirmemiz için endoskopi veya anesteziye gerek kalmıyor. 1-1,5 bardak suyla bu <laughs> kapsül şeklindeki balonu hastalarımız çoğunlukla %70 kendiliğinden yutuyorlar.
Yutuyoruz.
Bu vegan bir kapsül, içeride kendiliğinden açılıyor bir dakika sonra.
Aa, çok enteresan.
Aa.
Evet, şu şekilde. Daha sonra bu ince kanal vasıtasıyla, şöyle göstereyim.
Evet.
İnce kanal vasıtasıyla balonu olması gereken hacme çıkartıyoruz.
Şişiriyorsunuz.
Aynen, özel bir solüsyonuyla.
Bildiğiniz balon gibi hocam zaten.
Evet, şişirilmiş hali de bu.
Bayağı büyükmüş hocam.
550 cc standart bir balon hacmidir. Hatta bizim bilimsel yayınlarımızda balonla ilgili yapılan yayınlarda en etkili hacim 550 cc olarak çıkmıştır. Biz 500 cc'nin altına kolay kolay da şişirmeyiz hastalarda. Hep 500-550 cc aralığında.
Hocam ben onu yuttum mu daha hiçbir zaman yemek yiyemem ben.
Ya öyle hissediyorsunuz zaten.
Böyle kalırım ya. <laughs> Mideme yumruk oturdu derler ya öyle.
<laughs> Aynen öyle hissediyorsunuz.
Onun küçüğü büyüğü oluyor mu hocam? Daha küçülüyor mu büyüyor mu?
Bu balon standart tek boy bir balon.
Diyor zaten altına yapmam diyor.
Ha.
Evet.
Çok iyi.
Peki hocam bunu tabii bayağı ileri <clears throat> derecede obezitesi olanlara mı yapıyorsunuz yoksa böyle çok ciddi iştah böyle yiyip yiyip doymayan insanlara da yapıyor musunuz?
Şimdi mide balonu endikasyonu, yani gerekliliği vücut kitle indeksi 27'nin üstünde başlıyor. Vücut kitle indeksi 27'yi geçince balondan fayda görecek, verdiği kiloları koruyabilecek gruba giriyor hastalarımız. Dolayısıyla kabaca şöyle 10 kilodan fazla bir kilo verme hedefiniz var ve beslenme şeklinizden rahatsızsanız bu size %95 olasılıkla kalıcı bir çözüm sunacaktır.
Harika. Peki hocam yutulabilir mide balonu ve programı kimlere uygulanıyor?
Uygulanabilir ya da.
Tabii ki. Şöyle, şimdi bir defa hastamızın aktif bir mide şikayetinin olmadığını bilmemiz gerekiyor. Yani mide kanaması geçirmiş, mide ameliyatı olmuş.
O da.
Bu aralar çok fazla soru geliyor. Tüp mide olmuş, yutulabilir balon uygulanabilir mi? Herhangi bir mide ameliyatı olduysanız balon hakkımız maalesef kalmıyor. Çünkü evet, şöyle gastritte bir tedavi veriyoruz.
Ülseriniz varsa, gastritiniz varsa onlar da mı olmuyor? Hı hı.
2-3 haftalık bir tedavi arkasından tekrar değerlendiriyoruz. Şikayetlerinde azalma varsa uyguluyoruz. Ama aktif kanamalı bir ülser varsa tabii ki bunu önermiyoruz. Geçirilmiş bir mide ameliyatı varsa önermiyoruz. 16 ile 65 yaş arasındaki obezitesi, fazla kilosu olan herkese uygulayabiliriz.
O mide rahatsızlığını siz görebiliyorsunuz ama değil mi? Yani bakabiliyorsunuz.
Mide rahatsızlığı burada hastanın hikayesiyle alakalı bir durum.
Çünkü hasta da bilmeyebilir bunu. Hı.
Biz yine de her hastamıza bir hafif gastriti varmış gibi 2 haftalık bir tedavi veriyoruz. Bu 2 haftanın sonunda randevu ayarlıyoruz.
Hı hı. Tamam. Yani çünkü hastalar da bilmeyebilir midesinde rahatsızlık var mı yok mu?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii orada herhalde dediğin gibi ön tetkik yapılıyor.
O anlamda evet. Harika.
Hocam peki bu yutulabilir mide balonu ve programıyla hedeflenen kiloya ulaşmak için bu hastalar nelere dikkat edecek? Şimdi bu midesinde böyle bir şey var. Bu patlar mı, çatlar mı?
Evet.
<laughs> Yani
Evet, aslında bir de mide demon vardı. Keşke onu da getirseydim.
keşke hocam, çünkü ben merak ederim o şimdi nasıl bir şey.
Şimdi balonun iki etki mekanizması var. Birincisi zaten belli, hacim, ciddi bir hacim kaplıyor ve yediğiniz porsiyonları küçültüyor.
Evet.
İkincisi ise midede yediklerinizin ince bağırsağa geçmesi için bir engel oluşturuyor. Dolayısıyla tokluk süreniz de uzuyor. Yani gün içinde otomatik olarak daha az kalori almış oluyorsunuz ve daha uzun süre tok kalıyorsunuz.
Güzel.
Bu kilo verme üzerine etkisi.
Harika.
Bir de yaşam şekli üstünüze etkisi var. Bu da beslenme alışkanlığımızı değiştirmek. Bizim de en büyük yaptığımız hata iyi çiğnemeden yutmak, işte beklemeden, bir lokma daha yutmadan çatalımızı hazırlayıp öbürünü ağzımıza yaklaştırmak. Bunların önüne geçmemiz gerekiyor. Bizim asıl amacımız bir tabak önünüze geldiğinde içinde neler var, ne kısmını yiyeceksiniz, ne kadar sürede, ne kadar çiğneyerek yiyeceksiniz, bunların üstünde duruyoruz.
Evet.
Bizim aslında amacımız bu alışkanlıkları değiştirmek. Balon da bu sırada bize hacim küçülterek, tokluk süresini uzatarak, şeytana uymamızı azaltarak başarılı bir yolda gitmemizi sağlıyor.
Harika. Peki bu programı uyguladık. Yutulabilir mide balonu ve programının sonrasında kilolar geri alınıyor mu hocam?
Şimdi bu program 4-6 aylık bir program. Biz 6 aydan sonra da hastalarımıza devam ediyoruz takip etmeye. Ne kadar çok kontrol, ne kadar çok takip yaparsak o kadar başarılı bir sonuç alıyoruz. Sonuçta
Yani 4 ve 6 ay arasında rahatlıkla kilolar gidiyor.
evet, balon midenizde 4 ay kalıyor. 4 ay sonra eriyerek doğal yollardan vücudunuzu terk ediyor.
Kendi kendine eriyor yani, herhangi bir müdahale yapmıyorsunuz.
Tekrar bir anestezi ve endoskopiye gerek yok.
Çok enteresan.
Zaten mucize kısmı aslında biraz, yani teknolojinin mucize kısmı bu. Şu bölümden eriyip Yavaş yavaş içindeki suyu kademeli olarak terk ediyor, bırakıyor ve balonun çıktığı anı hatırlamıyorsunuz.
Aa, çok iyi.
Evet, hatta ben şöyle söyleyeyim, ben bu balonu kendime uyguladım.
Öyle mi?
Geçen Aralık ayında uyguladım, 16 kilo verdim ve ben kendi
Ha maşallah.
Çok güzel.
balonumun benden ne zaman çıktığını bilmiyorum. Yani hiçbir şekilde anlayamadım.
Sonra hocam da böyle bir açlık hissi gelmedi mi balon gittikten?
Ya bu balonun güzel kısmı şu, diğer balonları biz bir randevu veriyoruz. İşte Eylül'ün 5'inde balonu çıkartacağız diyoruz. Hastayı endoskopiyle çıkartıyoruz. Bunda çıktığı tarihi bilmiyoruz.
Ya çok enteresan.
Güzel, o da güzel.
Dolayısıyla yerken hep bir şey var.
O da harika.
Yani yavaş yeme.
Var mı yok mu?
Çünkü bazen hızlı yerseniz çok ciddi midenize taş oturmuş gibi bir his veriyor.
<laughs> Balon hala duruyor.
Öyle mi?
Doğru.
Bu programın sonucunda da takiplere devam ederek başarıyı arttırıyoruz.
Güzel.
Burada da bir yıl balon çıktıktan sonra dahi bir yıl kilo koruma oranı %95'lerde.
Çok iyi.
Çok iyiymiş hocam.
Ya vücut alışıyor çünkü bence. Yani vücut alışınca kilo vermeye öyle de stabil
Ya bir de mide
Evet.
kalabilir.
gerçekten yedikçe açılan bir organ ya zaten, bu mide var
Kesinlikle.
Evet.
ya. <laughs> Yani yedikçe yiyesin gelir.
Sorma.
Yemedin mi belli bir zaman sonra
Affetmiyor.
Sorma.
böyle o zaten kendi kendine küçülüyor.
Bir de aslında burada bizim değiştirmek istediğimiz alışkanlıklar için doğruları tekrar etmek zorundayız. Nasıl maske bizim 1,5 sene önce hayatımızda değildi. Şimdi maskesiz evden
Evet.
Şimdi maskesiz insanlar
çıkamıyoruz.
Maalesef.
tuhaf geliyor zaten.
Garip geliyor. O zaman doğrumuz değildi. İlk çıktığında burnumuzun altında, çenemizde geziyorduk.
Doğru. Doğru.
Şimdi yeni doğrumuz, yeni beslenme alışkanlıklarımızı da sevsek de sevmesek de tekrar etmek zorundayız.
Doğru.
Doğru.
Bu balon da bize bunu sağlıyor.
Kesinlikle. Bir de doğal herhalde değil mi hocam? Yani bir yan etkisi, bir rahatsız edici bir tarafı yok anladığım kadarıyla.
Balonda yani ciddi bir yan etki yok ama tabii ki midenizin içine yabancı bir cisim koyuyoruz ve mide buna ilk 3 gün bir tepki gösteriyor. Bu çoğu zaman bulantı ve kasılma şeklinde hissediyor hastalarımız.
O normal canım. O gayet normal.
Bunun için de ilk 3 gün bir çorba dönemimiz var.
Hı hı.
3-5 gün arasında beslenmesini düzenliyoruz. Bu alışma süreci geçtikten sonra da normal gıdalara diyetisyen eşliğinde kademeli olarak geçiyoruz.
Nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz?
Şimdi hastanın evet yine vücut kitle indeksine baktık.
Herhangi dediğim yine kilosu olan hastalar yani evet.
32-33 vücut kitle indeksi var. Beslenme alışkanlıklarına baktık. Bizim burada önemsediğimiz 4 ana madde var. Bir, beslenme, hareket, uyku ve su tüketimi. Bunların hepsini dengelemek zorundayız.
Evet.
Hastada bunlar da bazen hastalar geliyor, hepsini çok iyi yapıyorlar ama genetik dezavantajı var. Kilo veremiyor.
Evet.
Onlara farklı yöntemler var. Bunların hepsini dengelemek için uygun hastaysa eğer, daha önce bir ameliyat öyküsü yoksa balondan önce bir 2 hafta kullanması gereken ilaçları veriyoruz. Daha sonra balon randevusunu oluşturuyoruz. İşlem için 6 saat açlık, 4 saat susuzluk gerekiyor.
Öyle mi?
6 saat açlık mı?
Evet, boş mideye yapmamız gerekiyor
6 saat normal
Boş mide.
yani.
yani. Evet.
Evet, daha sonra işlemi yapıyoruz. İşlem yaklaşık 15 dakika sürüyor. Hastanede gerçekleştiriyoruz işlemi. Daha sonra hasta evine gidebilir ve 1 saat sonra suyunu, çorbasını içmeye başlayabilir.
Hocam bu mesela yutulabilir mide balonunda böyle anestezi ve ameliyat gerekmediğini söylüyorsunuz ya.
Yok. Evet.
Bunu mesela duyduktan sonra insanların talebi daha mı fazla oldu?
Tabii ki.
Değil mi? Evet.
Özellikle ülkemizde Meslektaşlarım tabii ki çok iyiler işlerinde ama narkoz diye bir korku var yani.
Korkan insanlar vardır. <laughs> Evet
Ama hocam
Bu
maalesef.
haklı da bir korku yani.
isimden kaynaklı.
Haklı bir korku.
Maalesef.
Değişik bir duygu açıkçası. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben 8 yıldır bu işi yapıyorum. Benim hep böyle kilo alıp verdiğim dönemler oldu. Pandemiyle beraber artık ben de yani aynen öyle teslim oldum.
Teslim oldum diyorsun. <laughs> Teslim oldunuz.
Bir yöntem denemem lazım ama anestezisiz bir yöntem varken ben niye anesteziliği deneyeyim diye kendime bu yöntemi uyguladım.
Mesela bu balonu aldık biz 4 ay kullandık ve bir şekilde uyguladık, yaptık, ettik falan.
Evet.
Sonrasında diyelim gene kilo aldık. Aradan bir sene geçti. Tekrar yutabilir miyiz?
Yatılabilirsiniz. <laughs> Gerçekten öyle.
<laughs>
Balon 4-6 ay program bittikten sonra takiplerinize devam ediyoruz. Eğer kilo verme durdu veya eski alışkanlıklarınıza dönme başladıysa balon zaten 6 ayda sönmüş kabul ediyoruz artık
Balon sönmüş de olabilir hocam. Evet.
Evet.
balonunuzu. Kilo verme duruyor veya kilo alma, eski alışkanlıklara dönme söz konusuysa tekrar aynı programı uygulayıp devam edebiliyoruz.
Hocam bunu da ben alıyorum. Çok teşekkür <laughs> ederim. Akşam şöyle bir şuradan ipsiz bir yutmayı düşünüyorum.
Sakın.
<laughs> Hocam geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Doktor kontrol olmadan olmaz.
Asla olur mu öyle şey?
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Ayağınıza sağlık.
Ekibinize ve size çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.